Hepinize yeni bir P U B G videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz efendim ve hızlı bir şekilde moda doğru atladık. Bakalım bugün yine başımıza nerede değişik şeyler var, neler gelecek birlikte göreceğiz ama önce şu silahı görmekle başlayalım. Kanka o kadar adam uçuyor, biri yanıma uçmuyor ama bak ayıp oldu. Hep aha gel. Kanka senin kafan öyle kaldı. Pampaza yedi bin yedi yüz yetmiş yedi. Wow. Güzel. En azından ikimizi aldık. İçeri gel bakayım. Hoş geldin Smox'cığım. Ne haber? Aa aslan. Hayır sen de benim peşimden ayrılmasana ya. Sağa sola gidip duruyorsun. Yoksa beni tek bulup yiyecekler bak. Şimdi güzel. Tertemiz başladık hocam. Maç başı bence iki leşle başladık. Ve hızlı bir şekilde o M dört diyorsun. Ver bakayım. Eyvallah eyvallah. Şunları da alayım. Güzel. Şunu da aldım. Bunu da aldım. Başka ne var? Bu var. Bu var. O şurayı da aç. Her şeye basıyorum. Şu an bütün tuşlara basar gibi loot yapıyorum. Ha biri geliyor. Ne yapıyorsun kardeşim? Şimdi biri sol köşede. Bak gene sola bomba atacağım. Yemeyecek her zaman gibi.
Yani ne bileyim yani olmuyor yani.
Biliyorsunuz ki yüz bin abone olmamıza son üç bin dokuz yüz abone kaldı ve yüz bin abone olduğumuzda ayrı daha büyük bir çekiliş yapacağım ama ondan önce bir ufak bir çekiliş daha başlatmak istedim. İşte yüz bin falan olunca aranızdan on kişiye falan yüz lira iki yüz lira verebilirim, onu bilmiyorum, daha tam net belli değil. Ama şimdiden ufak bir çekilişimiz daha var. Katılmak isterseniz nasıl katılacaksınız sizlere göstereyim. Videonun açıklamasında LiderEPİN linki var. Oradan benim linkimden üye olarak öncelikle bu çekilişe tabii ki de katılabilirsiniz. Çekilişler kısmına bir kere basıyorsun. Daha sonra burada benim çekilişim çıkıyor. Çekilişe katıl diyerek katılabiliyorsun. Bu kadar kolay. Ama sadece benim linkimden üye olanlar katılabiliyor. Ayrıca şu an en ucuz U C ile LiderEPİN'de istediğiniz bütün sitelere bakabilirsiniz. altmış U C yirmi dört lira yetmiş beş kuruş. Eğer U C alan birisiyseniz, alışveriş yapmak isterseniz buradan da çok rahat bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Fiyatlar bu şekilde. Ayrıca bir de süreli yükleme olayımız var. Süreli ne hiç bilmeyenler için söyleyeyim. Mesela normalde altı yüz altmış U C kaç lira? iki yüz kırk yedi lira değil mi? U C'ye acil ihtiyacın yoksa süreli alıyorsun, iki yüz on altı lira oluyor, kırk sekiz saat içerisinde hesabına geliyor. Bu beş dakikada geliyor, bu iki gün içinde geliyor. Tabi bunlar da o gün eğer yoğunluk yoksa bu tarafta bunlar da erken geliyor. Bu kırk sekiz saat içerisinde, o beş dakika içinde. Aradaki fark bu. bin sekiz yüz U C beş yüz lira. Burada da bin sekiz yüz U C altı yüz on sekiz lira. Karar senin. Ayrıca Valorant oynayan birisiyseniz Valorant'taki V P'lerde baya baya ucuz diğer sitelere göre, haberiniz olsun. Coaching mi? O ne kardeşim, yeniyor mu? Arkada araba yok. Önde de araba yok. Buranın tek kaçışı şu ortadaki arabayı alıp kaçmak. Aynen. Bak şu an kaçtım Fer. Nasıl yapacağız onu be abicim? Ben şunu çaktırmadan alsam şöyle. Uzasam buradan olur mu? Bak kimse zarar yok. Ferdi kaçar, bay bay. Ne yaparsınız? Benim Pochinki ile hiç alakam yok valla. Ben arabayı aldım gidiyorum.
Adam Uzi ile sıkıyor kanka arkamdan. Aga şuradan bir adam akıllı bir araba alalım da kendimize gelelim ya. Hop şöyle. Umarım kimse yoktur. Varsa şuraya saklanıyorlar, yok tamam. Şuradan hocam bir tane Cooper ver bakayım mı? Gelen giden söz de yok. Yine böyle dünkü gibi birkaç tane bot versen de esnek nasıl tatlı olur biliyor musun? Aha önde bir şey var. Lan Pampaza sen misin yine? Ne yapıyorsun? Ezeyim mi seni Pampaza? Ha, ezdirtmez ki beni. Arkaya geçti o yani. Neyse hadi bu sefer hayatta kal. Bodda vurduk, şimdi ikinci vurursak ayıp olur. Aynen aynen. Şuradan şöyle bir hemen silah okutalım bir tane. Ver bakayım kardeşim bana neyin var? Scar. O bende de var ama olsun, sıkıntı yok. Şimdi geldik yine bizim evlere. Hızlı bir şekilde şöyle soldan girelim abi, burayı lootlayalım. Şimdi orayı lootladık abi. İyi kötü bir lootumuz oldu. Aha orada drop var lan, ben bir gideyim alayım. Alan dışında drop ne alaka bu arada hiçbir bilgim yok biliyor musunuz? He bu gemi buraya atmış. Oğlum. E Ferdi'nin işine gelir ki bu. <laughs> Vallahi ver kardeşim ver. A M R diyorsun. M de sekiz X diyorsun. Ver kardeşim dört X'i şuna tak. Bunu buna tak. Bir şey diyeyim mi? Maç çok güzel olacak. Sende ne var? Aga beleşten gene loot'a konduk ha. Şimdi yirmi dört lira para var. Onunla da gidelim bir M dört alak. Üstüne de bir kit mit bir şeyler alalım. Onun salona gidelim. Şu an tek sıkıntım lazer yok. Onda maçta birini vurup alırız ya, dert etmeyin. Şimdi bana bir... O kardeşim M dördü bile ucuza veriyorsun, hayırdır? Ha, önde birini gördüm. Kanka adam bana bir tane yalandan vuracak şimdi. Öbür tarafa gideceğim ha, kolumu seveyim. Pampasa ne yapıyorsun lan, moddaki vurdum. Lazerin var mı? Nereye gidiyor? Sabit dursana. Lütfen. Dur bir yerde, dur bir yerde, dur bir yerde. Hadi. Kardeşim dur dedim iyi ki. Drop'a gitti o. E bir de kafada red zone var. Şimdi ben onunla uğraşayım diyeceğim. Tamam, benim kafaya red zone düşecek. Hayır bir de niye bu red zone bu kadar büyük mesela? Ya da halı geldi. Bir şey diyeyim, ben red zone'un dışına gidiyorum ya. Çok güzel loot'um var, ölmek istemiyorum. Maç sonu bir win alak. Haber kardeşim.
Niye böyle değişik değişik fanteziler deniyorsunuz beyefendi? Ding. Ding. Bir tane şundan yiyeyim de kendime geleyim. Hayır, elindeki de M yedi, M yedi ile falan ise hasta yanlışlıkla sakata bağlarız, ben söyleyeyim. Canı basalım abi. Sende lazer var mı lazer? Bu arada Huawei AppGallery'deki etkinlik hala devam ediyor. Yaptığınız bütün alışverişte yüzde ona varan indirim kuponu geri kazanabiliyorsunuz. Ayrıca her harcadığınız yüz lira için yüz elmas kazanabiliyorsunuz ve bu kazandığınız yüz elmasla mesela iki yüz elmas yaptığınızda on liralık kupon alabiliyorsunuz. Mesela iki bin beş yüz elmasın birikirse de iki bin beş yüz elmasın karşılığında da iki yüz elli lira kupon alıp bunu istediğiniz bütün alışverişte de kullanabiliyorsunuz. Bu da tekrardan sizlere bir duyurmak istedim. O zaman devam. Bir şey diyeceğim, bu maç niye kimsede lazer yok? Bunları at. Bunu al. Tamam, geri kalan da bunu alabiliriz. Güzel. Hadi gidelim. Harbi diyorum bak, maç kimsede lazer yok. Bir de benim arabanın canı niye bu kadar gitti? Bana yeni araba lazım. Ben şu diğer araba yerine bir gideyim de bir Dotke alak ya. Ben Dotke'siz oynayamıyorum abi. Belki de güzel de ne bileyim, bir Dotke'nin ayrı bir tadı var. Bu arada bir şey diyeceğim. Şu an bende yüz kırk lira para var. Mirado çağırdım. Bir tank çağırmadık mı peki bu maç? Uzun zaman sonra tank gelir mi? Gelir. Hadi gidelim de şu aşağıdan bir tank alak. Zaten M dördüm var, A M R'm var. Tankla neden güzel bir win gelmesin bence. Bir tank çağırdık hocam. Bayağıdır tank oynamıyorum. Şöyle hop. Tank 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 tank. Yukarı uçağın üstünde inşallah yatan olmamıştır. Şunu alabilir miyim? Thank you, thank you, teşekkürler. Başka da eksik bir şeyim var mı? Yeleğim biraz çıtır hasarlı. Onu bir tazeleyelim. Çıtır hasarlı yani. Pek bir şey yok ama sıfırı daha iyidir. Hadi gidelim. Tankımız var. Böyle bizim şu yukarıdaki evlere doğru geldim. Burada çağıracağım aga. Tankçığım hadi gel bakayım bir. Hop. Birazcık daha ineyim aşağıda. Evin çatıya falan düşer. Ne olur ne olmaz. Şimdi alan yavaş yavaş kapanıyor. Bizle birlikte kapansa, normalde arabam olmasa biliyorsunuz ki şu mantarı alıyordum ben tam alanın ortasındakini, ama bu sefer tankımız var. Oraya gitmeye pek gerek yok. Oraya gidersen bir de bu tankı patlatırlar. Net patladılar. Bir tane halımız var. Büyük ihtimalle maç sonunda bu tank yaşamayacak gibi hissediyorum ben ama hadi hayırlısı. Hadi hayırlısı. Ne oldu? Yakıtım bitti onun. Yok gidiyor, tamam. Bir an dedim halıdan düştü, paraşütü açtı adam da yok gidiyormuş. Şimdi ben alana girdim. Daha fazla gitmemem lazım da onu nasıl yapacağız? Ben bu tankı nereye koyacağım? Şöyle şuraya koysak. Bence olur. Abi çünkü koyacak yer yok. Yani tankı nereye sığdıracağım ki? Benim emektar araba hala orada duruyor. iki yüz metre alan verdi. Yani tank alak dedik, alanı o tarafa verdi. Böyle sağdan birazcık alana gitsem. Ya da tankla direkt mantara gitsem mi ki ya? Dur ya da gideyim ben direkt. Bir şey olursa tankımıza bineriz abi.
Ya abicim. Niye kalkıyorsun ayağa? Yat yerinde. Ne olacak sanki? Bir tane A M R'ye vurduydum. Tam böyle H S'ye gidiyordu, ayağa kalktı ya. Bu arada biri kulübeye mi girmiş? Bak bak bak. Kulübede biri var. Bu onu bekliyor. Hi? Seni gidi seni, dur bekle o bende. O bende, o bende. Geri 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 geri. Dur dur dur, o bende. O bende kardeşim. Merhabalar efendim. Sanırım onun içine girmişsiniz. Öyle duydum. Arabanız da yok. Ne yapacağız beyefendi? Bak bakayım bana. Dünkü videoda modda bir tane adam vardı. Geminin üstüne çıktı, iki saat bekliyordum ya. Sanki bu da ona dönecekmiş gibi hissettim. Mesela yani. Tutsa çok tatlı olurdu. Sen pikleyeceksin mi bana kardeşim? Bak. Neye değdi? Otur bakayım. O kadar A M R mermisi boşa gitti ya. Görüşeceğiz seninle alanda. Şu an şey diyorum. Keşke tank çağırmasaydım, biliyor musun? Tank elime yapışmış gibi hissettim şu an. Şuna bir reload atayım. Okey. Bizim bu arabalı buraya kaçmış. Tamam. Bence tankı maçlar eğer böyle sağlamsa, dolu doluysa alacaksın abi. Bot maçında tank pek iş yapmıyor sanki. Baksanıza maç çok sakin diye böyle tanklık bir olay yok. Bence arabayla oynamam lazım. Maç çok yanlış yap. Demek ki neymiş? Sezon sonu tank almak çok saçmaymış. Alacaksan sezon başı alacaksın. E R I S O. Buggy'nin sahibi var mı acaba? Buralarda yatan. Görünürde yok. Bu ev dolu, onu biliyorum. Acaba mantar dolu mu? Bu biriyle bakışıyordu ama kimle bakışıyordu bilmiyorum. Ya ben tankı buraya koymaya korum da.
Ne haber lan? Sen şu kulübenin oradan kaçan değil misin? Olsun değil mi? Seni gidi seni. Sen elbet bir gün. Elbet bir gün vurursun kardeş. Abi şu A M R'ye bak. A M R'den çok güzel H S gidiyor da. O neydi mesela? Tek sıkıntısı mermisi çok az. Yani A V M mi A M R mi deseniz ben A V M derim. Ama böyle nasıl diyeyim, mermisi çok olsa bunu derim. Bence mermisi olsa birçok kişi bunu der. Çünkü abi arabanın içinden de geçiyor ya, tanktan falan çok avantajlı ya. Son bir mermi kaldı. Bu mermiye de ben bir adam bulurum illa. Değil mi kardeşim? Hadi bana bir tane kafa gösterin. Sanırım şurada biri yatıyor. Sanırım, pek emin değilim. Bak son mermi son bir kill, hadi bekliyorum. Alanı arkaya verdi, okey. Bu tank mı çağırdı, drop mu çağırdı? Dur bakayım bir. Şimdi alanı öne doğru verdi. Bu adam büyük ihtimalle şu duvar arkasında. Şu hala öyle duruyor. Bence o bir bak. Tank çağırmış. Hmm. O zaman son A M R mermimiz dursun da. Lazım olur. Lazım olur kardeş. Keşke diğer mermilerim de dursaydı ya. Biraz fazla mermi boşa gitti de yapacak bir şey yok. Aga tankım var. dört kişi diyor. Biri zaten benim. Biri de o tankla desek diğer iki kişi nerede demeye kalmadı. S on iki ile vurdu. O tankı onlar alır mı bilmiyorum. Büyük ihtimalle şu evdeki kaldı. Benim arabayı kaçıran yarım canlıyı. O öyle gelse tamam mı? Tankta ona bir tane A M R koysak zaten o, o heyecanla direkt oradan inecek yani. Net iner. Ben biliyorum. A M R'yi ona saklayacağım. Tankla gelirse. Sanırım tankla gelmeyecek gibi duruyor. Halıyla geliyor, tamam. Aynen, iki tane halı uçun kanka. Böyle havada buluşun, tamam mı? Hadi. Kanka siz niye bu kadar akıllısınız ya? Biri yedi bir tane. Biri de oraya indi. Allah siz birbirinizi yiyin, ben uğraşamam size. İkinizde de halı var. Gidin birbirinizi yiyin, afiyet olsun. Biri burada, biri orada kanka. Bir sol bir sağ. İkisi de sıkıntılı noktada. Yani şey böyle, ben hem onların arasındayım hem değilim, anladın mı? O yüzden bulaşmayacağım. Önce siz birbirinizi bir yiyin, ben sonra sizi yerim kalanı. Ya ikiniz de yiyebilirim, bu belli olmaz. Maça bağlı. Şu dört x'i bir çıkarayım. Çok yakın fight'e gireceğiz gibi duruyor. Ne olur ne olmaz.
Bir dakika. Bak şunun halısı dik duruyor ya. O balyanın orada. Dur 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 dur. Bekle bekle bekle. Şöyle şunu arkadan acaba görebilir miyim diye zorlayacağım. Görürsem kafaya ameliye vuralım. Gördün mü adamı? Ya ben gördüm de o da beni <laughs> gördü. Ne güzel geliyordum erkenden biliyor musun? Seni yiyecek. Ne haber? Sıksana buna gel. Gel gel bir sık bakayım ben. Nasıl sıkıyorum bakayım. S on iki var. Hmm. Hmm. Olmadı. Kanka o silah inersem çok sakata bağlar bizi. Ben biliyorum o silahı. Kandırdım. <laughs> Kandırdım. Son kişi kaldı. Ne haber lan? Gel buraya direkt. Geleceksin mi? Gel. Bitti. on bir leş win. Ama bir şey diyeyim mi? Bence tank çağırmasak çok daha tatlı maç sonu olurdu ya. Abi tank bizi yavaşlattı. İstediğim her şeyi yapamadım. Tankı da bir yandan koruyayım diyorum. Bence sezon sonu tank çağırmaya hiç gerek yok. Bak sezon başı böyle sonlarda yirmi otuz kişi kalıyor ya. Hatta kırk kişiye kadar da kalıyor yani. Sezon başı rank kasanlar çok iyi bilir. Ya bence sezon sonu tank çağrılmaması lazım ya. Ben çağırdım açıkçası pişman oldum. Sezon başı çağıracaksın abi, daha güzel, daha tatlı oluyor. O zaman on bir leş win diyorum.
Victory belongs to us.
Sence on bir leş win'e kaç puan verir tahminini alayım. Ben açıkçası otuz iki puan diyorum. Bir de günün artı onunu korsak kırk iki puan verir herhalde dedim ve bastım gitti. Bakalım kaç puan verecek göreceğiz. Artı yirmi dokuz verdi, on da oradan otuz dokuz güzel. Evet, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.